Bu kurbağalar çok susamışlar. Eliz ve Caner kurbağaları zıplatarak buradaki suyun içine zıplatmaya çalışacaklar. Yani zıplayan kurbağa oyunu oynayacaklar. Çocuklar, bu kurbağalar çok susamış. Caner, hemen onlara yardım et anneciğim. Onları zıplatarak bu suyun içine Caner attı. Bir tane Caner attı.
Vak.
Aferin sana Caner. Caner, kurbağalar nasıl yapar?
Vak vak.
Vrak yapar değil mi? Vrak.
Evet. Vak vak vak.
Caner şimdi yine atmaya çalışıyor. Ben de sizinle oynayayım mı çocuklar?
Evet.
Bakalım ben de zıplatabileceğim mi kurbağaları? Ah, olmadı ya.
Ama
Bir tane daha yapalım.
şuradan çıkıyor.
Bu da olmadı. Aferin sana Caner. İkinci kurbağayı da yaptın. İkinci kurbağayı da zıplattın. Eliz, sen de zıplattın. Sana da aferin.
Bir tane daha tuttu. Ben de.
Evet. Bu kurbağalar çok susamışlar çocuklar. Görüyor musunuz? Nasıl su içiyorlar? Şimdi Caner bir tane daha zıplatacak. Bir tane de ben zıplatacağım. Olmadı. Bir kere daha deneyeceğim.
Tamam dur elleri.
Ha, bu da olmadı. Çok uzağa gitti. Yaramaz kurbağalar ya, suyun içine girseniz ya. Çocuklar, bunlar suyun içine girmiyorlar ama çok susamışlar.
Vak vak vak.
Kurbağalar nasıl yapıyor? Vırrak yapıyor değil mi anneciğim?
Vak vak vak.
Aa, bütün kurbağaların hepsi suyun içine girdi. Hepsi çok susamışlar.
Anne.
Aferin size Caner ve Eliz. Ama en çok Caner, sen kurbağa zıplattın değil mi? Oyunu sen kazandın.
Evet.
Bakın ne güzel. Bütün kurbağalar su içtiler. Suyun içinde çok mutlular.
Evet.
Hoşçakalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yapın çocuklar.
Vak vak.
Bay.
Bye bye bye.